Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allahe ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz ve muhterem müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir kadından yarattık. Birbirinizle tanışasınız diye sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı sorumluluklarını en iyi şekilde yerine getireninizdir. Şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla bilendir, her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah sizin görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz. O kalplerinize ve davranışlarınıza bakar. Aziz müminler, insan yeryüzünün en değerli varlığıdır. Onun bu değeri dış görünüşünde, malında, mülkünde, şan ve şöhretinde değildir. İnsanın vahye muhatap olan bir aklı vardır.
İyiyi kötüden, hakkı batıldan ayırabilen bir iradesi vardır. Sevgi, şefkat ve merhamet gibi güzel duygularla donatılması gereken bir kalbi vardır. İşte insan aklını, iradesini ve kalbini imanın, ibadetlerin ve ahlakın güzellikleriyle donatırsa değerine değer katar, kamil bir mümin olur. Kıymetli müminler, insanlık saygınlığını ve gerçek değerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmiştir. O hiç kimseyi dış görünüşüne, malına ve mülküne, makam ve mevkisine göre değerlendirmemiştir. İnsan olması hasebiyle herkese değer vermiş, sevgi, saygı, şefkat ve merhametle davranmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanları engelli ya da engelsiz diye ayırmamıştır. Engelleri sebebiyle hiç kimseyi dışlamamıştır. Farklı engel gruplarında yer alan sahabilere yakın ilgi göstermiş, her daim destek olmuştur. Birikim ve yeteneklerine göre önemli görevler vermiş, onları topluma kazandırmaya çalışmıştır. Nitekim görme engelli Abdullah İbni Ümmü Mektum'u Medine'de kendi yerine vekil bırakmıştır. Ortopedik engelli genç sahabi Muaz bin Cebel'i vali olarak tayin etmiştir. Aziz kardeşlerim, dinimize göre engellilik görememek, konuşamamak, yürüyememek değildir. Asıl engellilik hakkı duymamaktır, hakikati görmemektir, doğruyu söylememektir. Kişinin kalbini imandan, gönlünü İslam'dan, söz ve davranışlarını güzel ahlaktan mahrum bırakmasıdır. İmkanlarını Allah'ın rızası ve insanlığın faydası için kullanmamasıdır. Samimiyetini riyakarlığa feda etmesidir. Hasılı asıl engellilik insanın kendi eliyle değerini yitirmesidir. Kur'an-ı Kerim gerçek engellileri bizlere şöyle tanıtmaktadır. Lehum kulubun la yefkahune biha ve lehum a'yunun la yubsirune biha ve lehum âzânun la yesma'une biha. Onların kalpleri vardır ama hakkı anlamazlar. Gözleri vardır ama gerçeği görmezler. Kulakları vardır ama hakikati işitmezler.
Aziz müminler, inanç, azim ve gayret hiçbir engel tanımaz. Önemli olan birbirimize engel çıkarmamak, hayatı birbirimize zorlaştırmamaktır. Engelli kardeşlerimizin ve ailelerinin hayat mücadelesinde yanlarında olmaktır. Onları ziyaret ederek hal ve hatırlarını sormak, dualarını almaktır. Kendilerine içten ve samimi davranmaktır. Onlara karşı komşuluk ve insani görevlerimizi yerine getirmektir. Çalışmalarını ve üretimlerini zorlaştıran bütün engelleri ortadan kaldırmaktır. Yollarımızı, sokaklarımızı, binalarımızı ve hayatın her alanını onların kullanabileceği şekilde planlamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu güzel uyarısıyla hutbemi bitirmek istiyorum. Yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelamı ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekameti şani şerefi safiyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kemâ salleyte ala İbrahim ve ala ali ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kemâ barakte. Allahümme arda عمر وعثمان وعلى بقية الصحابة. Allahümme ansurul İslam ve müslimin. Kelimetel hakkı.
İbadallah, usikum bitakvallah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Okuduğum ayeti kerimede muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Fenalığı, azgınlığı ve bütün çirkin işleri yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.